Yaladım, yuttum, sildim, süpürdüm. Parmakları yaladım.
Kadir Bey. Bak kim geldi.
Olur. Olur. Eyvallah. Vurdu gol. Of, of, of. Geliyor, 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 geliyor. Tabağın dibini sıyıranlara çay ikram ediyor musunuz?
Abi tabağı bitirene şey veriyoruz ya gel.
<laughs> Çay veriyorlarmış. Bu sefer bira veriyorlar herhalde.
Gel abi ne istersen onu al. Kadir Bey. Bak kim geldi. Türkiye'nin en ünlü neydi abi?
En popüler <laughs> YouTuber'ı.
Kameramanı, en popüler başka YouTuber'ı.
<laughs> Daha paylaşmadım bir şey. Paylaşınca etiketlerim.
Abi burayı bir etiketle o zaman ya.
Merhaba. Etiketleyeceğim, etiketleyeceğim. Buyurun.
Burayı da Tamam.
Daha vakit kalmadı yani ya. Merhaba, ne haber?
Akşam orada mısın?
İyidir. Akşama kadar buradayım.
Akşam burada mısın?
Yemek de yiyeceğim.
Akşam burada mısın? Akşam burada mısın?
Kaç gibi?
Life Band var. 7.30'da güzel bir grup.
Öyle mi? Ha, 7.30'a kadar burada kalırım ya.
Tavsiye ederim. Tamam.
Buradayım.
Başlangıcı yaparız, sonra artık duruma göre bakarız.
Böyle gün batımında bir yemek yiyeceğiz. Zero.
Ondan sonra söyle bir de yap.
Bu çok yarısını anca yerim yani. Sahilin dibindesiniz ve hizmet 10 numara arkadaşlar. Bunu İstanbul'da bulamazsınız yani. Ve mezelerde dolu dolu, bakar mısınız? Yani verdiğiniz paranın hakkını kesinlikle alırsınız. Süzme yoğurttan yapmışlar arkadaşlar. Dereotlu sarımsaklı kuru cacık. Bu da ezmesi. Bu da zeytini. Of of of, ekmeğe bak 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 bak. Şöyle alacaksın kardeş. Geliyor, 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 geliyor. Vurdu gol. Teşekkürler. Bayağı porsiyon doluymuş ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu doyurur. Bu doyurur. Gördünüz mü? Tadına bakalım. İçinde böyle mevsim sebzeleri de var arkadaşlar. Karnabahar da, brokoli. Tam istediğim yemek. Parmaklarımı yalıyorum.
Enfes. Leziz. Arkadaşlar ne yiyorum? Karışık ızgara, demi-glace soslu, karışık sebzeli tavuk yiyorum. Sarımsağı var, mantarı var, sarımsağı var. Domatesi var efendim, cazıma söyleyeyim. Karnabaharı var. Brokolisi var. Daha ne olsun? Hıyarı, patatesi ve pilavı. Böyle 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 yapıyorsun. Böyle böyle dibini sıyırıyorsun arkadaşlar. Şöyle bak. Şöyle bastırıyorsun. Bastır Allah bastır. Bastır Allah bastır. Sonra da parmağını alıyorsun. Yaladım, yuttum, sildim, süpürdüm. Dibini sıyırdım. Afiyet bal şeker olsun. Evet, sünnet. Bakın, bakın, bakın. Sünnet ediyoruz. Sünnet, sünnet. Abi gidip belediye kafelerine, sahildeki belediye kafelerine, köftesine, hamburgerine, pizzasına 250-300. Hadi kolasıyla beraber 400 TL bayılacağınıza yemek kanalım var, dibini sıyırdım. Ona abone olun. Oradan takip edin. Oradan sadece yemek vloglarını paylaşıyorum arkadaşlar. Gittin mekanlara gidin. Hem böyle mis gibi lezzetli, gerçekten böyle dolu dolu, böyle dolu kaşık, dolu tabak yemek yiyin arkadaşlar. Ben elçiyim biliyorsunuz. Ben geliyorum, geziyorum. Yiyorum, içiyorum, size gösteriyorum arkadaşlar. Tabağın dibini sıyıranlara çay ikram ediyor musunuz? Doğru mu? Doğru mu duymuşum? <laughs> Biraz zoraki galiba oldu. <laughs> Adın ne? İbrahim. İbrahim merhaba. <laughs> Hadi bakalım içelim çayınızı. Teşekkür ederim. Ya bir fotoğraf çekineceğim, kalabilir mi o?
Olur abi.
Teşekkür ederim. Bunu alabilirsiniz. Şunu da alabilirsiniz. Evet, günü batırıyoruz arkadaşlar.
Demli çaylar sizlerle olsun. Yemek 600, içecek kola 120, 720, 570, 576. 576 TL ödeyeceğim. Ben de memnun oldum.
İyi günler, iyi tatiller.
Sağ olun, kendinize iyi bakın.
Sahili kullanmak isterseniz önümüzdeki günlerde gelip kullanabilirsiniz. Eğer buralardaysanız, Side'deyseniz.
2-3 gün daha buradayım. Yarın bir kanyon turumuz var.
Evet.
Ertesi gün plaja ayırdım. Tüm gün.
Buyurun bekleriz. Ben buradayım sabahtan itibaren.
Tamamdır. Öyle mi?
Yardımcı olurum. Evet.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Okan ben de.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, görüşürüz.
Dostum.
Ne çekiyor onu boş ver.
YouTube çekiyorum. Tabii.
Yemin et seni takip edeceğim. Ha, plajı istediğin gibi kullan. Normalde biz 5 euro yani 250 lira falan yazıyoruz sahile. Dilediğin gibi kullan.
Hesaptan geçemeyeceğim değil mi?
Yok, al kartı. Bu kartla geç. Bak ne yazıyor orada, bir karta bak.
Ne yazıyor?
Arkasına bak.
Wow, wow, wow. Tamamdır. Görüşürüz o zaman.
Her şey olur.
Olur.
Dostluk baki kalır.
Eyvallah. <laughs> Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Hasan abi ama geldiği zaman özellikle çekmeni istiyorum. Çünkü sizlerin en ünlü garsonlara, gastronomiye hizmet etmiş insanlardan birisi.
Öyle mi?
Şaka yapmıyorum.
<laughs> Zaten sabah burada olacakmış.
Evet.
Gelir gelmez ikisiyle karşılaşacağız. İyi akşamlar, sağ olun. Gidiyoruz. Gidiyoruz otelimize arkadaşlar. Günü devirdik yine. Bu vlogu da burada kapatalım. Sahil bayağı bir kalabalıklaştı arkadaşlar. Gün batımının tadını çıkarıyorsun. Bebeğim. Güneşlendim. 2 saat, 3 saat falan. O kadar. Millet izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı